Herkese merhaba, Selvinin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün Kıbrıs tatlısıyla karşınızdayım. Tatlımıza başlamadan önce bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. İlk olarak Kıbrıs tatlımızın şerbetini yapalım ve kenara alalım. Şerbetimiz için 2 su bardağı su, 1,5 su bardağı toz şekeri, şekerimiz eriyene kadar 5 dakikaya yakın kaynatalım. Kaynadıktan sonra altını kapatalım ve içine bir paket vanilyamızı ekleyelim. Ve şerbeti kenara alalım. Kıbrıs tatlımızın kekini yapalım. 3 adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker. Bunları köpük köpük olana kadar çırpalım. Yarım su bardağı sıvı yağı. Çırpmaya devam edelim. Çok hafif bir tatlı, ağır bir tatlı diyorlar ama bence çok hafif bir tatlı. 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı Hindistan cevizi ve 1 su bardağı iri kıyılmış ceviz. Bunları güzelce çırpalım ve kabartma tozumuzu da ekleyelim. Tatlımızın tabanının harcı böyle oluyor. Borcamımızı güzelce yağlayalım. İç harcımızı güzel bir şekilde yayalım. Cevizlerimiz iri kıyılmış olduğu için biraz tabanına yayıyorken zorlanıyor olabilirsiniz ama bunda hiç sıkıntı yok. Yavaş yavaş sabırlı bir şekilde yayalım ve önceden ısıtılmış 160 derecelik alt üst ayarda 30 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim.
Kekimiz pişerken biz de bir yandan kreması için tenceremize 1 litre süt, 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı nişasta, sürekli karıştırarak orta ateşte üzeri köpük köpük olana kadar karıştıralım. Kekimizi de fırından çıkarttık. Kekimiz sıcak olacak. Şerbetimizi hemen üzerine yayalım. Kekimiz şerbeti hemen zaten çekiyor. İçi kıyır kıyır oluyor. Kremamızı biraz soğuttuktan sonra içine bir paket krem şanti ve vanilyamızı ekleyerek birkaç dakika çırpıyorum. Kremamız hazır. Tatlımızın üzerine güzelce yayalım. Her damak tadına uyabilecek bir tatlı diye düşünüyorum. Ve yapımı da kolay. Hafif bir tatlı. Üzerini de bolca Hindistan cevizi ile süsleyelim. Hindistan cevizini serdikten sonra Kıbrıs tatlımı kesiyorum ve üzerine istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, tatlımız hazır. Beni buraya kadar izlediyseniz ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.